Selamun aleyküm. Günümüz hayır olsun, gecemiz hayır olsun. Rabbim korktuklarımızdan hıfzı muhafaza eylesin, umduklarımıza nail eylesin inşallah. Edebü'l Müfred kitabımızda iki yüz doksan birinci sayfadan dört yüz üçüncü ana başlıktan devam ediyoruz inşallah. Hayret edince Sübhanallah demek başlığımız. E, hatırlatma olsun, Motif Yayıncılık'tan okuyoruz. Edebü'l Müfred İmam Buhari Hazretlerinin Edebü'l Müfred Müslümanın Edep ve Ahlakı kitabını. Ee, devam edelim kaldığımız yerden. dokuz yüz yirmi yedinci hadis-i şerifteyiz. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir çoban sürüsünü otlatırken bir kurt koşarak gelip sürüden bir koyun kapar. Çoban kurdun peşine düşer. Bunun üzerine kurt çobana der ki, bu koyunlar için benden başka çoban olmadığı yırtıcı günde, korku gününde onlara kim bakacak? İnsanlar hayretle Subhanallah dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine şöyle buyurdu. Ben buna inanıyorum. Ebu Bekir ve Ömer de inanıyor. Ee, evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir e, menkıbe mi diyelim, bir olay anlatmış, bir durum anlatmış. İnsanlara sohbet esnasında Allah alem e, hayvanın, bir kurdun konuştuğundan bahsederken insanlar hayret edip Subhanallah demişler. Yani sanki böyle bir, yani nasıl olur, bunu da inanmıyoruz gibisinden mi demek istediler bilmiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bunun üzerine ben buna inanıyorum diye açıklama yapmış. Demek ki insanlar inanamadılar. O yüzden bir Subhanallah tepkisi verdiler. Ama işin güzel yanı Ebu Bekir ve Ömer de inanıyor diye onları da kendi yanına çekmiş. Ne kadar güvendiğini, hani içlerini bildiğini bahsetmiş. Elhamdülillah. Bir sonraki hadisi şerif Hazreti Ali radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir cenazede bulunuyordu. Eline çalı gibi bir şey aldı. Onunla toprağı eşelerken buyurdu ki, İçinizden hiçbir fert yoktur ki onun cehennemden oturma yeri veya cennetten oturma yeri takdir edilmemiş olsun. Ashab, ya Resulallah, o halde yazımıza tevekkül işi oluruna terk edelim mi dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine şöyle buyurdu. Siz çalışın. Herkes yaratıldığı işi kolaylıkla başaracaktır. İman ehline olan kimse iman işlerinde başarılı olur. Küfür ehline olan kimse de küfür işinde başarılı olur. Sonra şu ayet-i kerimeyi okudu. Kim malından verir ve Allah'tan korkarsa, en güzeli İslam'ı tasdik ederse, ayetin devamı şöyledir. Biz de onu en kolay olan için başarılı kılacağız. Kim de cimrilik eder ve Allah'a ihtiyacı olmadığını iddia ederse, en güzeli yani İslam'ı yalanlarsa, Biz de onu en güç olana yönlendiririz. Leyl suresi beş ve onuncu ayetler arası e, bahsetmiş. Evet, burada e, kaderiyeciliğin olmadığından bahsediyor. Evet, insanların, e, cennetlik insanların, cehennemlik insanların belli olduğu ama dünya üzerinde yine e, kendi çabamıza e, dayandığından bahsediyor. Yani kendi çabamız, Rabbimin, e, Üstadımız sağ olsun bunu sohbetlerinde çok güzel açıklıyor. Benim onun gibi söyleyebilme, e, Allah affetsin, kelamlarım yetmez. E, ama mesela e, biz bu Rabbim bizi yarattığı an, hatta yaratmadan öncesinde bile Allah alem, yarattığı anda o an e, bize göre bir an, nasıl bir andı? Yani dünya zamanıyla bakarsak bunu algılamamız çok zor. O anda bizim e, dünyada ne yapacağımızı, nereye gideceğimizi, sonuç olarak neyi hak edeceğimizi zaten biliyordu. E, biz bilmiyoruz. Biz şu anda cennetlik miyiz, cehennemlik miyiz onu bilmiyoruz. O yüzden aa ben cennetliksem cennete giderim nasılsa, ya da işte cehennemliyim ben nasılsa namaz kılmama da gerek yok, ben sonuçta cehenneme gideceğim diye bir e, sonuca varamıyoruz. Çünkü bilmiyoruz. Hani bilebilen çıkacağını <laughs> düşünmüyorum aramızdan. İnşallah çıkar. Rabbim bildirsin bizlere. Ee, ama hani bilmediğimiz için biz yine çabuk. Çünkü e, hani bu ayet-i kerimeyi okuduk. Bir de bunun dışında başka ayet-i kerimeler de var. Ee, yani işte biz sizin e, önünüz, işte önünüzde sizin yaptıklarınız vardır. İşte sizin çabanıza bağlı kıldık gibi ayet-i kerimeler de var. Böyle olunca e, biz bu dünya üzerinde üzerimize düşeni yapmakla mükellefiz. Geri kalanı Rabbimin takdiri e, inşallah. Rabbim okuduğumuz hadisi şerifleri anlamayı, anladıklarımıza da iyi amel edebilmeyi bizleri ve bizlere ve ümmeti Muhammed'e nasip etsin inşallah. Rabbim bizleri hakkı hak bilip hak için mücadele edenlerden, batılı batıl bilip batılla savaşanlardan eylesin. Rabbim bizleri ona layık bir kul, Habibine layık bir ümmet, üstadımıza layık da bir derviş olmayı nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.